üç numaralı Tinkerbella, U S, Tinkerbella, son altı yarışındaki sonuçları ile dikkat çekiyor ve en iyi derecelerini elde etti. Yarış deneyimi ve antrenörünün tecrübesi ile bu yarışta güçlü bir performans gösterebilir. beş numaralı Ready and Mabel, U S, Ready and Mabel, son yarışında ikincilik elde etti ve formda bir at olarak öne çıkıyor. Jokey'inin performansı da bu yarışta belirleyici olabilir. dört numaralı Okan Oi, U S, Okan Oi'nin son yarışlarındaki dereceleri ortalama seviyede olsa da, potansiyel bir sürpriz çıkarabilir. Antrenör değişikliği ile birlikte beklenmedik bir gelişme yaşanabilir. dört numaralı Anneş, U S, Anneş son altı yarışında istikrarlı bir performans sergiledi ve son durumda bir. Geldiği yarışlar dikkat çekici. Yüksek handikapla koşmasına rağmen, güçlü bir jokey ve antrenörle bu yarışı kazanma şansı yüksek. iki numaralı Never Give Up, U S, Never Give Up, son yarışında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Hızlı bir başlangıç yapabilirse, pistteki keyfini çıkarıp iyi bir sonuç alabilir. altı numaralı Badgers Nuts, N Z, Badgers Nuts, son altı koşusundaki tutarlı performansı ile öne çıkıyor. Rakiplerine oranla dezavantajlı bir handikapı olsa da, koşu deneyimi onu avantajlı kılabilir. üç numaralı Satay Chicken, N Z, Satay Chicken, son yarışlarında birinci olma potansiyeli gösterdi ve yarışta güçlü bir performans sergileyebilir. Hedefe ulaşma konusunda kararlı görünüyor. bir numaralı Boom Court, U S, Boom Court, geçtiğimiz yarışlarda göstermiş olduğu performansla dikkat çekiyor. altı yaşında ve güçlü bir jokeyle yarışacak. Son altı derecesinde gösterdiği iki nokta lik, onun potansiyelini gösteriyor. iki numaralı R Y L O V, U S, R Y L O V, son yarışlarında istikrarlı sonuçlar elde etti. altı yaşındaki bu at, iyi bir kiloya sahip ve jokeyinin deneyimi ile birlikte potansiyelini ortaya koyabilir. dört numaralı Buttheads, U S, Buttheads, son altı yarışında sürekli üst sıralarda yer aldı. Bu tutarlılığı, onu yarışta kazanan atlar arasında öne çıkarıyor. beş numaralı Bean A Secret, U S, Bean A Secret, son altı yarışında sergilediği tutarlı performansla dikkat çekiyor. Genç bir at olması, gelecekte büyük çıkışlar yapabileceğini gösteriyor. altı numaralı Savi B, N Z, Savi B, son altı yarışında üst sıralara tırmanmayı başardı. altı yaşında olması ve formu, onun bu yarışta bir adım önde olmasını sağlayabilir.
üç numaralı Medals, U S, Medals son altı yarışında oldukça iyi bir performans sergiledi ve ilk üçte sıklıkla yer aldı. Hızı ve dayanıklılığıyla dikkat çekiyor. bir numaralı Flank Speed, U S, Flank Speed son yarışında podyumu zorlamıştı ve elde ettiği derecelerle formunu koruyor. Bu yarışta da şansını artırabilir. beş numaralı Who Shot Suzy, U S, Who Shot Suzy, son altı yarışında düzenli olarak iyi dereceler aldı. Hızlanma potansiyeli ile dikkat çekiyor ve iyi bir koşu çıkarabilir. altı numaralı Bella Babe, U S, Bella Babe, önceki yarışında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Handikabı da oldukça makul, dolayısıyla dikkat edilmesi gereken bir at. altı numaralı Jamaican Mecreyzi, Jamaican Mecreyzi, son yarışlarında tutarlılık göstererek iyi bir form yakaladı. Son altı yarışındaki dereceleri oldukça başarılı. Bu da ona bu yarışta avantaj sağlayabilir. beş numaralı Smokin Match, Smokin Match, son dönem formuyla dikkat çekiyor. Son yarışlarında elde ettiği iyi derecelerle bu koşuda güçlü bir performans sergileyebilir. bir numaralı Better Yet, Better Yet, deneyimli bir at olarak sahada tecrübesini konuşturabilir. Son performansı bu koşuda dikkat edilmesi gereken bir aday olduğunu gösteriyor. iki numaralı Bavarian Lady, Bavarian Lady, son altı yarışta değişken dereceler almasına rağmen belli bir potansiyele sahip. Yarış koşulları uygunsa beklenmedik bir performans sergileyebilir. dokuz numaralı Drop the Pilot, Drop the Pilot, yaşının verdiği deneyimle sahada kendini gösterebilir. Son dereceleri göz önünde bulundurulduğunda bu yarışta da iyi bir mücadele vermesi bekleniyor. iki numaralı Shake N. Bake, U S, Shake N. Bake, son altı yarışında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Üst üste kazanan bir formda yer alması muhtemel. Ayrıca jokey Kobe Whitler ile uyumlu bir ikili oluşturuyor. üç numaralı Headline Legend, U S, Headline Legend, genç yaşına rağmen iyi yarışlar çıkardı. Özellikle son yarışlarındaki dereceleri onu avantajlı bir konuma taşıyor. Antrenörü John Thomas'un taktikleri de önemli bir faktör olabilir. dört numaralı Montevecchio, U S, Montevecchio, son altı yarışında sağladığı tutarlılıkla öne çıkıyor. Bu yarışta dengeli bir performans sergilediği takdirde iyi bir sonuç alabilir. yedi numaralı Preachable, U S, Preachable, son derece mücadeleci bir üst düzey koşucu. Düzenli jokey değişikliği ile yeni bir ivme kazanmış olabilir. Son performansları bu yarışı kazanabileceğini gösteriyor. on üç numaralı Thunder Shanghai, U S, Thunder Shanghai, son yarışlarında istikrarsızlık göstermesine rağmen bu etkin yarışta sürpriz yaratma potansiyeline sahip. Jokey Nathan Evans ile birlikte koşunun içinde olma şansı yüksek.
bir numaralı Alzurri, U S, Alzurri, önceki yarışlarındaki dereceleri ile dikkat çekiyor. Özellikle altı yarışta istikrarlı bir performans sergilemiş. Bu durum onu kazanma ihtimali yüksek atlar arasında yer alıyor. üç numaralı Roygard, U S, Roygard son altı yarışında değişken dereceler almış olsa da, güçlü bir ebeveyn genetiğine sahip. Bu yüzden sürpriz yapma potansiyeline sahip. dört numaralı Cool Bruce, U S, Cool Bruce, dört yaşında olmasına rağmen yarış kariyerinde yükselişte. Özellikle geçmişteki performansı ile dikkat çekiyor. Kendisini kanıtlayabilir. altı numaralı Bunah Flasher, U S, Bunah Flasher, son yarışlarındaki iki ikinciliği ile meditasyon yapması gereken bir at. Eğer tutarlı bir performans sergilerse, kazanma şansı oldukça yüksek. sekiz numaralı Stella Bu, U S, Stella Bu, güçlü bir doğumla gelmiş ve önceki yarışlarında belli başarılar göstermiş. Şartlar onun için uygun olursa, iyi bir sonuç alabilir.